Oyuncuların gözdesi haline gelen Razer'ın yeni bir modeliyle karşınızdayım. Deathstalker V iki Pro hem ince hem de agresif tasarımıyla ön plana çıkıyor. Gelin isterseniz hemen kutusunu açalım. Şu şekilde yatırıyorum. Arkasında Razer'dan alışık olduğumuz stickerlarımız yerini almış. Şu şekilde kolayca açabiliyoruz. Çeviriyorum ve açtığım zaman direkt olarak klavyemizin kendisiyle karşılaşıyoruz. Şöyle hemen klavyemizi çıkartalım. Yan korumalarını da çıkartıyorum. Dediğim gibi oldukça ince bir tasarıma sahip. Burada da kablolarımız yerini almış. Hemen onlara da bakalım. Burada bir adet U S B adaptörümüz var. Dediğim gibi U S B tip A'dan tip C'ye ara kablomuz bulunuyor. Son olarak da burada Razer'ın karşılama metni yer almış. Gelin isterseniz ortalığı toplayalım ve klavyemizin teknik ve tasarımsal detaylarına geçelim. Hemen tasarımıyla başlayalım isterseniz. Gördüğünüz gibi oldukça sert bir materyalle yapılmış. Yani şöyle söyleyebilirim, yirmi bir milime yirmi altı nokta altı milimetre oldukça ince. Masanızın üstüne koyduğunuz zaman zarif olarak gözükecektir. Ekstra olarak R G B aydınlatmamız mevcut. Sağ tarafta bir tane rol tuşumuz, bir tane de Synapse yazılımına direkt girebileceğimiz kısa yol tuşumuz yer alıyor. Hemen üst tarafına bakıyorum. Üst tarafında üç tane cihazı aynı anda bağlayıp hızlıca geçebileceğimiz üç tuşumuz yer almış. Hemen burada kendisiyle Bluetooth kapalı ya da iki nokta dört gigahertz yani U S B dock'ımıza geçebileceğimiz tuş yine yer alıyor. Burada tip C girişli şarj yuvamız var. Hemen alt kısmına çevirmek istiyorum. Burada iki kademeli yükseltmelerimiz mevcut. Hemen buraya da U S B dongle'ımızı yerleştirmişler. Burayı da kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kaydırmaz ayaklarımız da yine aşağı kısımda yerini almış. Şöyle koyuyorum. Ultra düşük profilli tuşlarımız burada yerini almış. Bu mekanik tuşlar oldukça hassas. Yani basar basmaz sizi algılar algılamaz bilgisayara oldukça hızlı bir şekilde iletebiliyor. Bunu yapabilmesinin sebebi ise diğer kablosuz klavyelere göre yüzde yirmi beş daha hızlı veri aktarabilmesi. Burada kullanılan switchlerimize hemen bakalım istiyorsanız. Gördüğünüz gibi burada red switch kullanılmış. Tabii ki ekstra bir detayımız daha var. Razer'ın linear teknolojisi yerini almış. Yani size yetmiş milyon basım ömrü veriyor bu tuşlar. Bu sayede kendisini uzun yıllar boyunca kullanabilirsiniz. Ayrıca gördüğünüz gibi tuşları da çok rahat bir şekilde söküp takabiliyorum. Bu da sizin için ekstra bir temizleme avantajı sağlıyor. Tabii bunlara ek olarak üzerinde bir dahili hafızası var. Bu da ne demek oluyor? Üzerine makrolarınızı kaydedebilirsiniz. Başka bir bilgisayara geçtiğinizde ayarlarınız kaybolmadan klavyeniz size hazır bir şekilde bekleyecek. Bir ek özellikten daha bahsetmek istiyorum. Windows Alt ve Tab tuşuna bastığınız zaman oyun moduna geçiyor. Bu sayede oyunda kullandığınız tuşlar dışındaki bütün tuşlar devre dışı kalıyor. Yani siz oyun oynarken başka bir tuşa basacağım da oyunum bozulacak diye korkmanıza gerek kalmadan oyununuzu rahat rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Biraz da batarya sürelerine bakalım. HyperSpeed iki nokta dört gigahertz dongle ile çalıştırdığımızda ışıkların hepsi kapalıyken yüz doksan beş saat kullanımı sağlayabiliyor. Yani bu da sekiz güne tekabül ediyor. yüzde yüz açık haldeyken yirmi altı saat, yani bir günü birazcık aşarak kullanabiliyorsunuz. Bluetooth'ta bağlandığımızda farklı. iki yüz on dört saat ışıklar kapalıyken Işıklar açıkken de yine yirmi altı saat klavyemizi kullanabiliyoruz. Ürünün geri kalan tüm teknik detayına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.